Selamünaleyküm sevgili dostlar. Şu an Kocaeli İzmit'te bulunan Gayret gemisine geldik. Bu Gayret gemisi şu an müze halinde. Yalnız buraya rezervasyonsuz gelinmiyor. 10 Mayıs 1946 yılında Amerika Birleşik Devletleri tarafından yapılan savaş gemisine USA Everson adı verilmiş. 1973 yılında Everson gemisi Türk Donanma Komutanlığı'na alınmış ve TCG Gayret Gemisi adı verilmişti. 20 yıl aşkın süre içerisinde çok önemli göreve imza atmış. Dediğim gibi buraya kesinlikle rezervasyonsuz gelemiyorsunuz. <clears throat> Geminin hemen yanında denizaltı var. Bu arada giriş kişi başı 60 TL, 18 yaş altı ücretsiz.
İlerlerken sol tarafınızda bir çapa ördeği göreceksiniz. Görmüş olduğunuz denizaltımızdan kesilen ve sergilenmek üzere buraya konulan denizaltımızın dış kaportaları. Kaportalar savaş gemilerinde kapı anlamına gelmektedir. Siz ziyaretçilerimizin kapılardan daha rahat inebilmesi için kapılar kesilmiş ve yerlerine daha geniş kapılar yapılmış. Geminin en dış çeperini ifade eder. Yavuz Zırhlısı Türk-Alman İttifakı gereğince Çanakkale Boğazı'na getirilmiş Goeben ismiyle. Çanakkale Boğazı'nda Türk sancağı çekilmiş. Enver Paşa'nın talimatıyla birlikte Yavuz Sultan Selim ismi verilmiştir. Ardından Cumhuriyet'in ilanıyla birlikte son ismi olan Yavuz ismine kavuşmuştur. Atatürk'ün aziz naaşı Yavuz Zırhlısı'yla İzmit'e taşınmış, İzmit'ten de tren yolu aracılığıyla Ankara'ya nakledilmiştir. Evet, sağ tarafınızda Gayret'e ait hemen arkamdaki gemi oluyor. Dört kanatlı pervaneleri görüyorsunuz. Her birinin ağırlığı 8,5 tondur.
8,5 ton.
Sol tarafınızda denizaltımıza ait görüyorsunuz. Karina demiri. Açık denizlerde su üstü gemilerden denizlere dökülerek gemilerin sabit durması sağlanırdı. Gayrette kullanılmakta, denizaltılara karşı kullanılıyor. Psikolojik amaçlı kullanılan silahlardır. Fakat tahribat gücü de oldukça yüksektir. Yine yeşil renkte denizaltılarımızın ana güç kaynağı olan güç bataryalarının bir örneğini görüyorsunuz. Denizaltımızda toplamda 504 adet bulunuyor ve her birinin ağırlığı 500 kilogram. Sol tarafta dümen yelpazesini görüyorsunuz. Denizaltımızda kıç tarafta kullanılmaktaydı. Denizaltımızın yatayda yani sağ ve sola hareketinde yardımcı olurdu. İlerlerken sol tarafınızda torpido kızağını görüyorsunuz. Torpido alma kızağı denizaltımıza torpidoların yüklenmesinde kullanılıyordu. Torpidolar er ve erbaşlar tarafından bu kızaklar aracılığıyla denizaltımıza yüklenmekteydi.
Evet, Türk Deniz Kuvvetleri tüzüğü gereğince bir harp gemisine giriş ve çıkışlarda her askeri personelin Türk bayrağını selamlaması mecburidir. Siz ziyaretçilerimizin de baş ile selamlaması rica olunur. İlerleyebiliriz. Pardon. Gezimize sadece gayretten devam edeceğiz. Fırtına dolayısıyla denizaltımıza ve hücum botumuza, Pelikan'a giriş yapamıyoruz. Gayret 1946 yılında Amerika'da üretiliyor. 1973 yılında Türk sancağı çekiliyor. 1995 yılında da emekli ayrılıyor. Görevine son veriliyor. Hemen girişte sağ tarafta su bombalarını görüyorsunuz. Sahte dalgalar ve titreşimler çıkarır ve denizaltılarının torpidolarını üzerine çeker. İki namluludur ve içerisinde iki personel yer alır. 180 derece dönme kapasitesine sahiptir. Uçaklara ve su üstü gemilere karşı kullanılır ve azami mesafesi 13 kilometredir. İçerisinde söylediğim gibi iki personel görev alırdı. İki personel her biri ağırlığı 25 kilogram olan topları yine namlulara sürerek ateşlemekteydi. Ve içerisinde 20 kişiye yetecek kadar gıda ve su takviyesi bulunur. İnceleyebilirsiniz, daha sonrasında ilerleyebilirsiniz.
Fırtınadan dolayı deniz altına giremiyoruz. Yasak. Buna da giremiyoruz.
Yine gemimizin 2 yıl süresince kaptanlığını yapmış Tuğamiral Aytekin Ersan tarafından gemimize hediye edilmiştir. Hemen karşınızda bir kumbara görüyorsunuz. Bu kumbara Osmanlı döneminde ve erken Cumhuriyet döneminde köşe başlarına bırakılırdı. Bu kumbaralar aracılığıyla halktan para toplanır ve toplanan bu paralarla savaş gemileri satın alınırdı.
Oldu.
Satın alınan savaş gemilerinin 4 adet savaş gemisinin ismi hemen altına yer almakta. İlk gemimizin ismi Gayreti Vataniye. Köşemiz <clears throat> girişte hemen sağ tarafta duvarda asılı Cumhuriyet döneminde subayların kullandığı kılıç örneğini görüyorsunuz. Sağ tarafımızda yine Osmanlı dönemine ait gemileri görmektesiniz, inceleyebilirsiniz. Kapıdan girişte hemen sol tarafta Osmanlı döneminde kullanılan subay şapkası, apoletlerini ve düğmelerini inceleyebilirsiniz.
Ben onları çektim.
Evet, hemen yanımdaki camın içinde Osmanlı döneminde kullanılan üniformalar. Yukarıda sol ve sağ üst köşelerde güncel denizci üniformalarını giyen minyatürler mevcut. Siyah kışın giyilen beyaz sol baştan subay, astsubay, er, yüzbaşı, başçavuş ve erbaş. İnceleyebilirsiniz, ilerleyebiliriz daha sonrasında.
Bu tarafa.
Evet, yanımda görmüş olduğunuz tarihi Kocatepe gemisinin bir maketi. Kocatepe gemisi Kıbrıs Harekatı'nda Türk Hava Kuvvetleri tarafından yanlış istihbarat sonucu vuruluyor. Gemimizde toplamda 67 şehit veriyoruz. İlerlerken sağ tarafınızda Nusret Mayın gemisinin bir örneğini görüyorsunuz. Evet, Atatürk köşemiz. Girişte hemen sağ duvarda 10 Kasım gününe ait tören fotoğraflarını görebilirsiniz.
Makine dairesi. Çamaşırhane.
Hadi gelin.
Bunlara gemici düğümü.
Evet, ilerlerken koridor boyunca sol tarafta denizci düğümlerinin örneklerini görüyorsunuz. Hemen yanımda alt katta geminin kazan dairesi bulunuyor. Fakat güzergaha dahil olmadığı için aşağıya inemiyoruz. Hemen sağ taraftaki duvardan ilgili fotoğrafları inceleyebilirsiniz.
Kazan dairesi.
Evet, gemimizin aşçıhanesi. Yemekler burada. Gemi aktif durumdayken buharla yağsız olarak pişirilmekteydi. Evet, şimdi iki kat yukarı çıkacağız. Merdivenler oldukça dik, tavan oldukça alçak.
Çekemiyorum ki bu.
Bura neymiş?
Dur ben de oraya çekeyim. Baba ben de çekeyim. Çek.
Ben çıkayım o zaman. Ben çıkışta bekle.
Bir çıksam keşke.
Çok dik.
Efe burada mı? Efe Cevri var mı?
Buraya değil kanka ya. Derinde de görmedim.
Gel oğlum.
Biraz.
Yavaş ol. Pusula. Evet, pusula. Bak, bu da pusula.
Evet, Savaş Harekat Merkezi. Olası savaş durumlarında ilgili planların yapılması gereğince içeride çalışan personel her zaman fısıldayarak konuşmak zorundaydı. Ve kapısı her zaman kapalı kalmak zorundaydı. Hemen karşınızda hava durum levhalarını görüyorsunuz. Önünde hemen konsollar bulunuyor. Üç koltuk bulunuyor. Ortadaki koltuk içeride görevli komutanın koltuğu. Hemen ortada cihazları göreceksiniz.
Telefona bak.
Bu cihazlar navigasyon amaçlı kullanılan pusulalar. Hemen içerideki oda elektronik haberleşme merkezi, kriptolu şifreler ve mesajlar bu merkezden iletilip alınmaktaydı.
Hemen içeride sonar kamerası, radar konsolları bulunmakta. Yukarıda içeriye girerken kırmızı bir ışık göreceksiniz. Bu ışık özellikle bilinçli şekilde seçilen bir renkti. Çünkü kırmızı ışık personelin daha uzun çalışmasını, daha verimli çalışmasını ve daha az yorulmasını sağlamaktaydı.
Telgraf. Çek çek, yok. Böyle yok.
Burada düğmeler falan var. Nasıl yaptılar acaba?
Bunlar biliyor zaten. Haberleşme.
Şey. Ben buraları çektim. Neden beni götürüyor? Tek tek.
Kim götürüyor tekneye tekneye? Desene Rabi'den başka kimse kim var ki?
Senden başka kimse olamaz.
Evet, ilerlerken çıkışa yakın sol tarafta DRT masasını göreceksiniz. İçeride toplanan veriler görmüş olduğunuz makine aracılığıyla tahtanın üstüne iki boyutlu olarak yansıtılmaktaydı.
Çektim.
Ve buradan da savaş harekatının haritası çıkarılıyor ve ilgili taktikler alınıyordu. İnceledikten sonra ilerleyebiliriz. Bir adı Kaptan Köşkü. İçeriye giren personel üslup gereğince kapıya 3 kez tıklamakta ve köprü üstü müsaade demek zorundaydı. Hemen sağ tarafta komutan koltuğu bulunuyor. Yine üslup gereğince komutan içeride olsun olmasın bu koltuk her zaman boş kalmak zorundaydı. Diğer personellerin bu koltuğa oturması kesinlikle yasaktı. Yukarıda bir halat göreceksiniz.
Bu da telgraf. Aşağıya iletişime geçmek için telgraf. Bu da boruyla yukarıya sesleniyor.
Bunlar benimki değil mi? Atıyorlardı ya.
Hı.
Ha, acil durum tabancası.
Sis dedi. Bak tabanca bak. İşaret fişeği. Kronometre. Neymiş pusula mı? Bu da pusula. Allah.
Karşı kullanılan bir roket atardı. Katı yakıt güdümlü çalışmaktaydı. 360 derece dönebiliyor. Etrafında hemen dairelere alınmış bir alan göreceksiniz. Bu alanın içi kırmızı renkle boyalıydı. Bunun sebebi cihaz çalıştığında uyarı vermeden çalışıyor ve içerideki personellere zarar verebilmekteydi. Personelin bu kırmızı alan içine girmesi kesinlikle yasaktı. Hemen karşısında bulunan seyir güvertesinde görevli vardiya astsubayı tarafından sağlanmaktaydı.
Denizaltı yapmadı.
İlerleyebiliriz.
Deniz altında çekelim buradan. Maalesef hava dalga olduğu için deniz altına girmek bugün yasaklanmış. Nasibimize. Deniz altına giremeyeceğiz.
Helikopter pisti. Helikopterler bu alana iniş yapmaktaydı. Fakat alan gördüğünüz gibi çok geniş değil.
Gayret hücum botu. Hızır Reis denizaltı. Bu arada son bir bilgi vermeyi unuttum. Pazartesi ve salı günü burası kapalı. Bilginiz olsun. Diğer günler açık. Akşam saat 5'e kadar. Bizi izlemeye devam edin.
Hücum botumuz 1969 yılında <clears throat> özel sipariş üzerine Almanya'da Türk Deniz Kuvvetleri için üretiliyor. 2016 yılına kadar aktif Türk Deniz Kuvvetleri'nde görev yapıyor ve 2016 yılında emekliye ayrılıyor. Ardından 2020 yılında ise müze haline getiriliyor. Gemimizin hemen giriş kısmında sağda ve solda penguen mermiler, roket atarlar bulunmakta. Siyah duyarlılar ve güdümlüler. Hemen önünde ilerlerken yine cansal örneğini göreceksiniz. Silindir kutu şeklinde. Hemen onun önünde 40-70 top olan uçak savarımız bulunuyor. Dakikada 240 saniyede 4 mermi sarf edebiliyor ve 360 derece dönebiliyor. Hemen arkasında aşağıda görmüş olduğunuz portuşta cephanelerin mermileri depolanıyor.
Hemen onun da önünde bir torpido bulunmakta. Yeşil renkte G7A torpidosu denizaltılara karşı kullanılıyor. Hemen sağ tarafta görmüş olduğunuz kovanın G7A torpido kovanının içine sürülerek içeride yer alan tersaneler tarafından ateşleniyor. Bir adet uçak savarımız yine geminin baş tarafında bulunmakta. Yukarıda köprü üstünü görüyorsunuz. Setli kısım, kapalı kısım. Geminin kontrol edildiği bölüm, kontrol bölümü. Hemen onun da altında geminin aşiyanesi bulunuyor. Dış hatlarından bahsedebilirim. Daha sonrasında evet, Hızır Reis ismini Barbaros Hayrettin Paşa'nın öz adından alıyor. 1952 yılında Amerika'da üretiliyor. 1983 yılında Türk sancağı çekiliyor. 2004 yılına kadar Türk Deniz Kuvvetleri'nde görev yapıyor. Hızır Reis toplamda 3 ana hattan oluşmakta. Hemen üst yüzeyini görüyorsunuz. Ön güverte diyoruz. İçine giriyoruz. İçerisinin dışını saran katman. Mukavemet tekne, onun da dışını saran dalma sarnıçları. Dalma sarnıçları denizaltının su alıp boşaltmasında kullanılıyor. Mukavemet tekne basınca dayanıklı kısım. Fon güvertede gemi su yüzüne çıktığında üzerinde yürünebilen kısım. Görmüş olduğunuz üst tarafı üçgen şeklinde olan yapılar sonar domlar. Gemide toplamda 3 adet bulunuyor. Başta, ortada ve uçta olmak üzere sonar domlar ses dalgaları ve ses titreşimleri aracılığıyla mesafe konumlamada kullanılıyor. Hemen ortada yine yüksek kule şeklinde bir yapı göreceksiniz. Siyah renkte geminin yelkeni. Yelken üzerinde borular bulunmakta. Sağda ve solda gümüş renginde antenler bulunuyor. Bunlar radar ve telsiz antenleri. Haberleşme, iletişim ve mesafe konumlamada kullanılmakta yine. Ortada kalın bir borumuz var. Bilmiyorum buradan görünüyor mu? Görünüyor.